Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi Tetris almışım. Bu Tetris'i nasıl oynadığı göstereceğim size. Bakın burada on off tuşu var. On off tuşuna bastıktan sonra yanıyor ve şarkı çalıyor böyle. Ve reset tuşu da var bunun. Reset tuşuna bastıktan sonra oyunumuzdan sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl oynadığını göstereyim size. Bakın burada oyun seçenekleri var. Burada bir sürü oyun var arkadaşlar. Tamam. Buradan oyunumuzdan başlıyoruz. Yine reset'e basıyorum. Tamam. Oyunumuzdan buradan başlıyoruz. Bak dediğim gibi buradan reset'e basarken oyunumuzdan söküyoruz. Bakın buradan oyunumuzdan başlıyoruz ve durduruyoruz arkadaşlar. Lan kalp değil mi o? Valla kalp o. Kalp. Tamam. Bunu sonra oynarız. Ama tamam, bunu oynayalım. Oynuyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Lan tank lan bu, tank bu arkadaşlar. Lan tank oyunu bu. Bakın. Lan vuramadı ki. Az kalsın. Lan vurun. Lan vuramadı, vuramadı. Lan vuramadı, vuramadı. Lan. Ben size vururum. Lan 3 sanım kaldı ya arkadaşlar. Yani bu oyundaki gördüğünüz gibi bakın. Lan. Lan kaybettim. Arkadaşlar başka oyun oynayalım. Tank oyunu. Tamam. Bakın oyunumuzdan sıktık arkadaşlar. Size gösterdim bunu ben. Bakın. Şimdi kalp oyunu oynuyoruz. Lan bunu biliyorum ben arkadaşlar. Tamam. Orada değme, burada değme. Yere değme. Yere değmeden ben onu tutarım.
Yani sessize koyun bunu. Sessize koyuyorum bunu. Koyun bunu. Ses. Tamam, sessiz oldu arkadaşlar. Sessiz tuşu burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam. Tamam. Başka yerden götürelim. Oh, aynen böyle yaparım. Lan değsene lan. Aa. Kazandım arkadaşlar. Bu sefer kazandım. 4 sanım kalmıştı benim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl oynadığı gösterdim size ve beğendiniz mi yeni Tetris'imi? Bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen bu şekilde bildirimleri asın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.